Eleman lazımsa yaşamı vereyim sana, götür git bak. Yaşam götürüp giden mi krallar sende? Aman sakın. <laughs> Niye? Git bak kralla, git bak kral sana bakar. O seni, seni eks... Takı var mı orada? E kendine sor, bana ne sorar? Anam dolu diyor hem de bak, gel dolu bende diyor. Bak var, kendine sor. Aleykümselam. Sağ ol Gül, sağ ol. Hayırlı akşamlar abi. Hemen geliyorum. Ha bak. Dayı okey miydi? Yok dayı bugün okey oynamıyor. <laughs> Bugün bayanlar oynuyor okey. Dayı oynamıyor. Bayanlar oynuyor bugün okey. Sağ ol, teşekkür ettik. Kral ben gidiyorum, hadi iyi geceler dedi.
Ee?
Dedim ki kral yaşamı da götür giderken <laughs> dedi. Yaşam da diyor ki ben tübe gitmem diyor. Niye? Orada rakı varsa giderim diyor. O da diyor dolu rakı burada diyor. İyi ben gidiyorum diyor ondan sonra.
<laughs> Tam benim kafada.
<laughs> Yedi.
Ya dayın oynamıyor bugün.
Dayım oynamıyor bugün. Tam benim kafada dayı. yirmi dört oyun diyor. <laughs> Dayın emekli.